Sağ ol.
Ne?
Bir soru sordum sana.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Star Survey oynuyoruz. Bu arada şeyimi ben fullleyeyim. Şey yazıyor arkadaşlar. Sesini açtığından emin ol. Eminim kardeş. Yüklenirim sana artık ama. Bak sinirlerim tepeme geldi. Tövbe. Şaka şaka. Oh my god. Lan. Araştırmaya başlat. Tamam başlatalım başlat. Evet evet başlat. Güzel bir gün geçiriyor musun? Evet. Çok fazla sorumluluğunuz var mı? Çok fazla sorumluluğum yok. Bir dakikalığına etrafına bak. Baktım. Çevrene aşina mısın? Yes sir. Nerede olduğunu biliyor musun? Evdeyim. Evet. Kapat. Hiç panik atak geçirdiniz mi? Ya. Hani krallığına geçirdim dostum. Hiç omuzlarınızda biri varmış gibi hissettiniz mi? Yok. Varlığınızı sorguluyor musunuz? Varlığımızı sorguluyor musunuz? Varlığımızı sorguluyor musunuz? Yani birazcık bayağı fazla sorguladım kendime. Bir tanrı olduğuna inanıyor musun? Evet, tanrı olduğuna inanıyorum. Karanlıktan korkuyor musun? Ya. Bir de buradaki ışıkları kapat tam olsun. Bu soruyu özgür irade dışında mı cevaplıyorsun?
Bilmiyorum ben.
Evet. Özgür irade dışında cevaplıyorum. Emin misin?
İyi bak sen.
Evet, eminim.
Ne olursa olsun.
Hiç çok gerçek hissettiren bir rüya gördünüz mü? Onu gerçek etmek zor mu? Hem de çok zordu. Fobileriniz var mı? Yok. Yok. Fobi. Odamda rahat hissediyor musun? Evet. Şu kapı bir açılsın var ya. Eğer ışıklar sönseydi korkar mıydın? Hayır. Lan! Kimsin? Neden öleceğinizi merak ettiniz mi? Hayır.
Son zamanlarda masanızı temizlediniz mi? He, temizledim. Etrafımı bakayım. Lan. Masanızdaki klasörü aç. Düttü. Hayır seni salak şey. Türkiye şaka şaka. Türk'üz lan biz, Türk kanıyı. İnternet erişiminiz var mı? He, var. Merhaba lan ben. Kim var oğlum? Herhangi bir düşmanın var mı? Tabii ki de. Sen şaka şaka. Bilgisayardan mı oynuyorsun? Nereden biliyorsun nasıl? Kamera mı var lan orada? Evet, bilgisayardan oynuyorum. Öyle sık sık düşünüyorum. Hayır. Kim öldürecek ulan beni? Eğer aniden kaybolsaydın seni arayan biri gelir miydi? Anne gelir de Doruk. Doruk'u tanımayanlar benim kuzenim. Yalnız mısın? Yo, yalnız değilim. Yalnız değilsin. Odana baktın mı? Hayır, bakmadım.
İşte o zaman herkesin yüzü görecek.
Simülasyonda yaşadığına inanıyor musun? Yok, simülasyonda değil ki. Sorularımızı yanıtlarken izlenmeyi kabul ediyor musunuz? Geçen gün evet demiştim, şimdi hayır. Hiç kötü bir şey yapma. Yanlış olduğunu bilmeme rağmen kötü bir şey yapmak istediğini hiç hissettim. Eğer çığlık atsan kimse duyar. Duyar. Çünkü evdeyim. Silah seslerinden korkar mısın? Yo, korkmam. Adamım lan ben. Türk'üm. Arkanızdaki duran kişiyi biliyor musun? Evet. Tövbe estağfurullah. Aklıma aldı şerefsiz. Yalnız mısın? Yok, değilim. Arkadaşlar bu arada şeyi error code 1001'i araştırıyorum. Rahatlandım. Hiç rahat değilim. Puzzle warning. Arkadaşlar bu ne demek bilen bilmiyorsunuz. Başka bir cihaz tarafından evinizde biri var. Eğer yalnızsanız 911'i arayın.
Kamera var lan burada. Korkudan şeylerim diken diken oldu. Çık. Keep play. Bugün gerçek mi ve sadece bir makine gibi programlanmış mı? Arkadaşlar ben korkmaya başladım. Rüzgar'ın gerçek mi? Evet, programlanmış. Şaka şaka. Dün ağladım mı? Ben bilmediğim için anneme sordum. Anne, dün ağladım mı?
Hayır.
Yok. Annem hayır dedi. O yüzden ben bilmediğim için anneme sordum. Pencereden dışarıya duran kişiyi gördüm. Yok. Ama şimdi sırası değil. Neyse arkadaşlar. Pencerenin dışında duran kişiyi gördün mü? Ya görmedim. Hayır. Dur. Kapa şunu. Türkiye'de değilim. Hayatın bir anlamı var mı? Evet var. Tamamen köle gibi kullanılmak okullar. Allah cezasını versin Eğitim Bakanlığı. Hiç evinizde birini siz izlediğiniz hissettiniz mi? Sen! Sen benim karakterim. Sen beni izliyorsun. Ben bir etrafıma bakayım. Orada biri var. İzlediğini hissettiniz mi? İçimden bir ses hissediyorum. Biri seni izliyor diyor. Korkudan tırstım lan. Henüz kim olduğunu biliyor musun? Kim olduğumu bile biliyorum. Nere olduğunu biliyor musun? İyi. Bilmiyorum. Hiç. Geceleri evinizde garip veya açıklanamayan sesler duydunuz mu? Hayır, duymadım. Hiç uyku felci yaşadınız mı? Hayır, yaşamadım. Korktum lan, korktan tüylerim soğuk, üşüdüm. Varlığınla ilgili gerçek söylerseydi daha iyi bir cevap umuduyla bunu inkar eder miydi? Evet ederdim. Niye varım ki ben mesela? Nereden biliyor anasını? Ben bunu bırak. Yaptığın şeyi gördüklerinde insanlar senin hakkında ne düşünecek? RZG alt kebap 31. Hiç bilmiyorum. Lok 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 lok.
Sana soru sorduğumda gerçekten cevaplıyor musun? Evet. Hayır desem ne olur acaba? Neyse.
Su.
Sana duygusal olmadığını kanıtlayabilseydim şok olur muydun? Hayır dostum, hayatımda hiç şok geçirmedim. Evde biri mi var lan yoksa? Gerçeği bilmek ister misin? Hayır, bilmek istemem.
Ama sen
Camdan dışarı bak. Bak.
Sen dün beni babamın dayağından kurtardın.
Etrafına bak. Bu oda, kapı, bilgisayar yan yana falan. Lan! 0101 hiçbir şey, hiçbir gerçek değil. Oha. Hayır evet. Hop, hop, hop.
Ben ne olsun istiyorum? Bizim işte kirlenmişti. Ne oldu? Niye ağlıyorsun bakayım sen?
Kapı mı çaldı? Cık. Uuu, tırsım lan biraz. Arkadaşlar görüşürüz, kendinize iyi bakın. Ben biraz